Arkadaşlar bir susar mısınız artık? Bakın ben burada ders anlatmaktan canım çıktı. Arkadaşlar bir susar mısınız artık? Bakın tam da dersin ortasındayız ve halen konuşuyorsunuz kendi kendinize.
Hocam ben eve gitmek istiyorum.
Ahmet, öyle eve gideceksin sonra tekrar okula geleceksin diye bir şey yok, anladın mı? O yüzden evine falan hiçbir yere gidemezsin.
Hocam yani demek istediğim eve gideceğim, çikolata yiyeceğim, geleceğim.
Ahmet, çikolata yiyip neden geleceksin? Çikolata canım mı çekti? Kantinden gidip alabilirsin.
Hocam siz de ne kadar mangal yüreklisiniz ya. Hocam ben bu okulun kantinindeki çikolataları hiç beğenmiyorum.
Beğenmiyorsan o zaman kantine gitmeyeceksin. Okul bitene kadar bekleyeceksin Ahmet.
Hocam hep böyle diyorsunuz ya. Hocam ben size ne yapıyorum ya? Hocam bir kantine gidip almak istemiyorum diyorum. Siz bana ne diyorsunuz ya? Öf hocam okuldan sıkıldım artık ya. Hocam sizin kafanızda kuş beyni var hocam. Hocam bu okulun kantinindeki çikolataları beğenmiyorum diyorum.
Ahmet ne diyorsun sen? Yürü disipline!